Uçaklar neden Tibet üzerinden geçmiyor? Flight radarları incelendiğinde Tibet üzerinden geçmediğini fark edebilirsiniz. Tibet Özerk Bölgesi, Çin'e bağlı seyrek nüfuslu ve oldukça dağlık bir alandır. Dünyanın çatısı olarak bilinen bu bölge üzerinden pilotların uçmaması için son derece haklı nedenleri bulunuyor. Havacılık sektöründe rota planlaması için çok sayıda faktör analiz ediliyor. Uçakların Tibet bölgesinden uzak durması ise bu analizler sonucu oluşturuldu. Uçakların araziden uzak durmasının en önemli nedenlerinden birisi çok engebeli olması ve yüksekliğin ortalamadan çok fazla olmasıdır. Uçaklarda kabul edilen ortalama yükseklik 4500 metredir. Ancak Tibet'te alçak alanlar bile 3000 metre yüksekliğindedir. Uçaklar daha fazla yüksekte uçabilir ancak kabin basıncının düştüğü acil durumlarda prosedür gereği uçak bir havaalanına yönlendirilmeden önce 3000 metrelik irtifaya inmelidir. Uçakta yolculara verilen oksijen gerektiği alçaklığa inmediği sürece 20 dakika yetebilir. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.